Türkiye'nin en kaliteli supplement markası HiQ Nutrition sekiz Gen'i sunar.
iki bin yirmi beş yılında birbirinden heyecanlı karşılaşmalar izledik. Alexander Volkanovski, Diego Lopes, Ilia Topuria, Charles Oliveira, Khamzat Chimaev, Dricus Du Plessis, Magomed Ankalaev, Alex Pereira. Hepsi birbirinden önemli ve iyi karşılaşmalardı. Ama bu maç beni benden alıyor dostlarım. Yılın bana göre en önemli karşılaşması. Bir yandan Dağıstan mirasını bir üst seviyeye çıkarmak isteyen Islam Makhachev, diğer yandan küçümsenen, kemerini korumak ve dünyayı şok etmek isteyen Jack Della Maddalena. Karşılaşmanın önemi sadece Jack ve Islam ile alakalı değil. Takımları da işin içinde. Bir taraf en güçlü olduklarını kanıtlamak, diğer taraf Dağıstan dominasyonunu yok etmek istiyor. Hafif sikletin şampiyonu Ilia Topuria, orta sikletin şampiyonu Khamzat Chimaev'in de gözü bu karşılaşmanın üzerinde. Gelecek bu hafta sonu şekillenecek. Maç yetmiş yedi kilogramda olacak ve Islam Makhachev ilk defa bu siklete çıkıyor. yetmiş kilogram hafif sikletin şampiyonuydu. Belal Muhammed kemerini Jack'e kaybedince Islam hafif siklette işinin bittiğini duyurdu. Yeni bir meydan okumanın içine girdi. Birçok insana göre Makhachev çoktan Jack Della Maddalena'yı yenerek şampiyonluğunu ilan etti. Bahis siteleri büyük oranda İslam'ın kazanacağını söylüyor. Ama bu doğru mu? Belal Muhammed maçının öncesinde de küçümsenen Maddalena'nın hiç şansı yok mu? Jack nasıl kazanabilir? Islam Makhachev nasıl kazanabilir? Soracak bir sürü sorumuz, konuşacak bir sürü konumuz var ama ondan önce yüz elli bine çok az kaldı. Hala kanalıma abone değilseniz ve yüzde altmış birlik kısımdaysanız abone olursanız sevinirim. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Jack Della Maddalena bu eşleşmenin underdog, favori olmayan tarafı. Şavkat Rahmanov'un sakatlanmasıyla Belal Muhammed'in karşısına çıkmış ve hiç kimsenin beklemediği bir anda yetmiş yedinin şampiyonu olmuştu. Aslına bakarsanız dostlarım, Jack Della Maddalena'nın yükselişi insanlar tarafından dikkat çekiyordu. Belal'i yendiğinde onu fark edemeyen izleyiciler şaşırmış olsa da takımı Belal Muhammed'i yeneceklerinden zaten emindi. Jack bugün yine küçümsenen taraf. yirmi dokuz yaşında. Kariyerinin en iyi dönemine giriyor. Welterweight'in güncel şampiyonu. on sekiz maçlık galibiyet serisi var. M M A karnesi on sekiz galibiyet, iki mağlubiyet. bir seksen boyunda, uzanma mesafesi bir seksen beş. Boksu çok iyi. Son karşılaşmasında takedown defansının da ne kadar iyi olduğunu, jiu-jitsu'sunun ne kadar geliştiğini gösterdi. Hatayı affetmiyor. Burada ne demek istediğimi videonun sonunda anlayacaksınız. Son beş maçında Randy Brown, Basil Haves, Kevin Holland, Gilbert Burns ve Belal Muhammed'i yendi. Bu maçlara da birazdan değineceğiz. Abdulmanap Nurmagomedov'un planı Islam Makhachev. Yıllarca hafif siklette gücümü gösteremiyorum, welterweight'e çıkacağım dedi ve bugün çıkıyor. Hafif siklet tarihinin en çok kemer koruyan dövüşçüsü. Son karşılaşması Arman Tsarukyan'a karşı olacaktı. Lakin Arman o maçtan çekilince Renato Moicano'yu yenerek kemerini bıraktı. otuz dört yaşında, kariyerinin en iyi döneminde. Eski hafif siklet şampiyonu, on beş maçlık galibiyet serisi var. M M A karnesi yirmi yedi galibiyet, bir mağlubiyet. bir yetmiş sekiz boyunda, uzanma mesafesi bir yetmiş dokuz.
Sambo, güreş ve judoda iyi. Kickbox temelleri son zamanlarda gelişti. Attığı her darbe sonrasında takedown'a gidebilir. Son beş karşılaşmasında Charles Oliveira'yı, Alexander Volkanovski'yi iki kere, Dustin Poirier'i ve Renato Moicano'yu yendi. Gelin dostlarım, iki adamın son beş karşılaşmasını hızlıca hatırlayalım. Jack Della Maddalena on bir Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Randy Brown ile karşı karşıya geldi. Rakibini harika bir sağ ile yakalayarak knockdown etti, arkasına geçerek pes ettirdi. Ardından kısa süre kala dahil olduğu Basil Hafez maçına çıktı. Bu maçta Hafez'in yerde Jack'i kontrol ettiğini gördük. İlk roundda Basil Hafez üstün olan taraftı. İkinci roundda boksuyla öne çıkan Maddalena yere alındı ama round ona daha yakındı. Üçüncü roundda Basil Hafez yoruldu, Jack Della Maddalena ise vitesi arttırdı. üç roundun sonunda karşılaşmayı ayrı kararla kazanan Jack Della Maddalena'ydı. Sonrasında Kevin Holland yendi, Gilbert Burns ile karşı karşıya geldi. Elinin kırıldığı, kaybetmesine bir dakika olan karşılaşmayı rakibini knockout ederek kazandı. Son maçında da Belal Muhammed'e alan vermedi. Hakemlerin ortak kararıyla yeni şampiyon oldu. Jack'in son beş maçından Basil Hafez, Gilbert Burns ve Belal Muhammed karşılaşmaları Islam Makhachev maçı için önemli. Gelelim Islam Makhachev'in son beş maçına. İslam gitti, hiç şans vermeden Charles Oliveira'yı yenerek şampiyon oldu. O gün sikletler fark etmeksizin en iyi dövüşçü olan Alexander Volkanovski'ye meydan okudu. on bir Şubat iki bin yirmi üç tarihinde iki adam karşı karşıya geldi. Alexander Volkanovski kısa ve güçlü bir dövüşçü. Bundan dolayı yere alınması zordu. Karşılaşma kıran kırana geçti. İlk defa Dağıstan'da bir dövüşçünün yorgun gözüktüğünü gördük. beşinci roundda İslam yerde kaldı. Volkanovski yerde rakibini yumruklamaya başladı. Sonrasındaki rövanş maçında Volkanovski'yi yüksek tekmeyle yakalayıp nakavt etti. En iyi günlerinden uzak Dustin Poirier ile karşılaştı. Yediği dirsek sonrası yüzü kanasa da karşılaşmanın geneline Makhachev hakimdi. Sonrasında ise Renato Moicano'yu pes ettirdi. Islam Makhachev son beş maçında karşısına gelen tüm rakiplerini bitirdi. Ama işte Dustin Poirier karşılaşması kafa karıştırıcı. İnsanlar İslam'ın Dustin'i daha kolay gösterebileceğine inanıyorlardı. Yüzü kanamış, darbe almıştı. Oysa ki Dustin en iyi günlerinden çok uzaktı. Diğer yandan Alexander Volkanovski ile olan ilk maçının beşinci roundunda da yorgun gözükmüştü. Acaba Islam Makhachev erken mi yoruluyordu? İşte bu sorular sorulmaya başlandı. Bu soruları cevaplayabilmemiz için hangi dövüşçü nerede iyi onları bir bilmemiz gerekiyor. Dövüş hep ayakta başlar. Bundan dolayı ilk inceleyeceğim yer dövüşçülerin ayaktaki performansları. Islam Makhachev'in kickboksu son zamanlarda gelişti. Dustin Poirier maçında bunu çok iyi gördük. Dirsekleri, dizleri, vücuda vuruşları etkiliydi. İslam iyi bir striker ama Jack Della Maddalena kadar teknik değil. Ilia Topuria kadar manşetlere çıkmasa da Maddalena'nın boksu da çok iyi. Kombinasyonları rakibinin baş ve gövdesi arasında akıyor dostlarım. İki eliyle de rakiplerini nakavt edebilir. Ayakta Dustin Poirier'den daha etkili olacaktır. Jack Della Maddalena'nın kolları da uzun olduğundan boks mesafesinde İslam'dan çok daha iyi olacaktır. Gelelim yer oyunlarına. Burada net favori İslam. Makhachev'in bu maçta oyun planı kesinlikle maçı karıştır, rakibini yere al, kontrol et olacaktır. Lakin burada işler biraz karışabilir. Craig Jones adında bir adam Jack'in tarafında oyuna dahil oluyor. Craig dünyanın en iyi jiu-jitsucularından birisi. Habib ve takımına kafayı takmış durumda. Dağıstan ekolünün tekniğini çözdüğünü iddia ediyor. Söyledikleri boş cümleler değil, teknikleri iyi. Onun etkisini ilk Alexander Volkanovski Brian Ortega karşılaşmasında gördük. Volkanovski'nin giyotinden sağa çıkmasında Craig Jones'un etkisi vardı. Sonrasında Islam Makhachev Volkanovski birde yine Volkanovski'nin köşesindeydi. O maçta Islam Makhachev'in neredeyse pes ettirme denemesi dahi yoktu. Son roundda Alexander Volkanovski üstte kalmış, İslam'ı yerde kontrol etmişti. Son olarak ise Belal Muhammed Jack Della Maddalena karşılaşmasında yine Craig Jones Jack Della Maddalena'nın köşesindeydi ve Jack o maçı kazandı. Belal Muhammed maçında mesele yere alınmak değildi. Her yere gittiğinde Belal, Jack üstte kaldı. Karşılaşmayı kazandı. Belal Muhammed'in güreşiyle Islam Makhachev'in güreşi bir değil ama Belal daha çok Amerikan güreşine yatkın. Yerde rakiplerini boğmuyor. En son iki bin on dokuz yılında bir rakibini pes ettirmişti mesela. Bundan dolayı Islam Makhachev ile Belal Muhammed'i bir tutmak doğru değil. İslam Charles Oliveira'yı boğdu, Dustin'i boğdu, Renato Moicano'yu boğdu. Amacı rakibini yere aldıktan sonra kontrol etmek değil, direkt pes ettirmek. İşte birazdan bahsedeceğim Craig Jones'un teknikleri de burada etkisiz kalabilir. Alexander Volkanovski'ye deneyememesinin sebebi bir alanı olmamasıydı. Volk kısa dostlarım. Öyle bir dövüşçüde pozisyon bulmak, pozisyon aramak kolay değildi. Bir de Jack Della Maddalena'nın Basil Hafez ve Gilbert Burns tarafından yere alınıp kontrol edilmesi kafamı karıştırıyor. Belal maçında harika gözüktü ama orada da Belal Muhammed'in yer oyunlarının kontrolden ibaret olduğunu biliyoruz. Bir de Belal Muhammed o maçta çok hata yaptı. Bundan dolayı Islam Makhachev illaki Jack Della Maddalena'yı yere alacaktır. Kardiyo kondisyon, İslam ile ilgili burada net bir şekilde soru işaretleri var. Nefesinin yetmediği anlar oldu ama bunun sebebi kilo kesmesi de olabilir. Videoyu hazırlarken Islam Makhachev ve Habib'in arkadaşı olan eski bir dövüşçünün podcast'ini izledim. Orada adam şunları söylüyor. Islam Makhachev iki hafta önceden kilo kesmeye başlıyor. Bu adamlar iri dostlarım. yetmişe inmek, o kadar kilo kesmek, tekrar yüklemek kolay değil. Bugün İslam büyük ve çok iyi gözüküyor. Aslında şu an dövüşmesi gereken kiloda. Demem o ki Makhachev'in kilo kesmesi de maçlarının beşinci roundunda sıkıntı çekmesini sağlıyor olabilir. yetmiş yedide böyle bir sıkıntı yaşamayabilir. O yüzden bu maç için Islam Makhachev'in nefesi yetmiyor diyemem. Jack Della Maddalena'nın ise nefesinde bir sıkıntı yok. Belal Muhammed maçı bunun en büyük örneği. İki adamın da çenesi iyi. Peki kim kazanacak ve nasıl kazanacak? Disiplin. Islam Makhachev'in kazanmasının tek bir yolu var. O da disiplinli olması. Az önce Jack Della Maddalena'nın Basil Hafez, Gilbert Burns ve Belal Muhammed karşılaşmalarının önemli olduğunu söyledim. Bir güreşçi olan Belal Muhammed kaybetti. Gilbert Burns kazandığı maçı kaybetti. İyi de neden? Cevap scramble. Yani yerde pozisyon değiştirme. Jack Della Maddalena, Alex Pereira gibi yerde enerjisini koruyabilen bir dövüşçü. Birisi onu yere aldığında çok enerji harcamıyor, enerjisini koruyor. Örnek vereyim, Habib Nurmagomedov, Conor McGregor karşılaşmasını hatırlayın. Conor ne kadar yorulmuştu. Ama Alex Pereira ve Jack Della Maddalena'da bu olmuyor çünkü kendilerini sıkmıyorlar, ayağa kalkabilmek için gereksiz çaba göstermiyorlar. Peki Islam Makhachev'in kazanmasının tek nedeni neden disiplin? Domine eden, üstte olan dövüşçü pozisyon değiştirmeye çalıştığı anda bir anda Jack Della Maddalena açık buluyor ve ayağa kalkıyor. Belal Muhammed, Gilbert Burns hepsi bu hatayı yaptı. Jack'in üzerinde kalıp sakin olsalardı, disiplinli olsalardı Jack Della Maddalena'yı ayağa kaldırmazlardı ve karşılaşmayı kazanırlardı. Khamzat Chimaev Dricus Du Plessis maçı, Khamzat beş round boyunca Dricus'un üzerinde yattı. beşinci roundda pozisyon değiştirmeye çalıştığı bir anda Dricus Du Plessis üzerine çıktı. Süresi olsa belki de Hamzat'ı bitirecekti. Islam Makhachev kazanmak istiyorsa disiplinli bir şekilde Jack Della Maddalena'yı yerde kontrol etmeli. Craig Jones'un teknikleri şaka değil ama eğer Islam yavaş yavaş pozisyon değiştirir, tuzaklarını yavaş yavaş kurarsa o teknikler de günün sonunda boşa çıkacak. Dustin Poirier maçındaki gibi disiplinsiz davranır, kendini kaybederse geçmiş olsun dostlarım. Jack Della Maddalena Islam Makhachev'i nakavt eder, bitirir. Eğer disiplinli bir şekilde ilerler, rakibini yerde kontrol eder ve tuzaklarını yavaş yavaş kurarsa yeni şampiyonumuz hayırlı olsun deriz. Kazanmanın anahtarı Jack Della Maddalena'nın üzerinde kalıp yerde ona açık vermemek, onu ayağa kaldırmamak. Buraya kadar olan kısmı özetlemem gerekirse Islam Makhachev galibiyete Jack Della Maddalena'ya oranla daha yakın olan taraf. Ben Islam Makhachev'in kazanacağını düşünüyorum dostlarım. Fakat Habib ve Javier Mendez'in sözünü dinlemez. Maçta kontrolünü kaybederse Jack Della Maddalena'nın elleri ağır. Yerden kalkar ve İslam'ı nakavt eder. Kazanmasının en garanti yolu Jack Della Maddalena'yı tıpkı Khamzat Chimaev'in Dricus Du Plessis'e yaptığı gibi yere almak, yerde kontrol etmek. Bunun dışında risk almasına, kendini kanıtlamasına gerek yok. Sizin düşünceleriniz neler dostlarım? Sizce hafta sonu kim kazanacak? Siz görüşlerinizi yorumlara yazarken ben de videonun sonuna geliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz, yüzde altmış birlik kısımdaysanız abone olursanız sevinirim. Görüşlerinizi yorumlara yazmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.